Aa, oraya gidelim. Katliam zamanı.
İnşallah bakalım. Onu onu yapmak için şeye gitmemiz lazımdı ya. Bootcamp'e gitmemiz lazımdı ama.
Yok abi biz birinci olup <laughs> kahve yapacağız.
<laughs> Tamam hadi bakalım.
Biz öyle kalabalığa atlayınca silah denk gelmiyor ya.
Evet, denk gelmiyor.
Bu sana da atlasak olmuyor.
İşte denk gelse bir silah zaten.
Oo. Ha, bura güzelmiş. Oh şurada dürbün görüyorum. Hadi oğlum. Hemen altı x bulunur mu ya?
Ben de pompalı buldum birader hemen.
<laughs> Ben de vektörler dört yüz on altı.
Şu obuyu alayım. Ah, Kar doksan sekiz. Bu felaket kasmaya başladı bu. Niye böyle oldu ya?
Demin benim de öyle oynuyor.
Şey alayım ya. Hadi şunu alayım ya, dur.
Obuz aldım. Obuz mu değil mi? O B Z miydi? Neydi bu? Q B Z miydi?
Hı.
Drop attı.
Yakın mı?
Vallahi gözüküyor. Daha tepenin arkasında. yüz elli bölümünde. Gidiyorum ben. yüz elli beş. Fişek de var. Sağ, sağ, sol tarafında fişek var. altı x dürbün bulursam al.
Oo, aramızda
Gel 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 gel.
çok uzağız.
Ya hiç olmadı adam vururuz ya, gel.
Abi çok uzağız.
Tamam.
Geliyorum ama.
Ya benim bu çok kasmaya başladı. Niye böyle oldu ya?
Bu haritada buggy var mıydı?
Buggy yok.
E var burada.
Allah Allah.
Evet.
Sürülüyor mu?
Bilmiyorum ki.
Varsa al abi.
Sende keskin nişancı ne var?
S K S.
Avuk var. İstiyor musun?
Yok abi. Var buggy var ya. Diyor. Bir şey kaldı mı?
Yok. Üç, üçüncü seviye yelek var.
Alırım.
Kar doksan sekizi vereyim mi sana?
Sen kullan abi ya.
Dünkü adamları öldürdüğümüz yer değil mi burası ya?
Aynen.
Ya şu otomatik almaları kapatmam lazım ya. Ne kadar iki x, üç x varsa topluyor.
Hı. Ayarlardan şey yapılıyor abi.
Attı. Drop attı.
Tamam. Adam geliyor.
Nerede? Artık gelmiyor diyorsun.
Öldü. Aynen öyle.
Dürbün var mı onda? Bak bakayım.
Dürbün yok abi. Sende yok mu? üç x vereyim mi?
dört x var bende ya.
Ay. Drop'ta sekiz falan var mı?
E tepeye nasıl çıkacağız? Drop nerede bak?
Aa. Abi şuradan doğru. Allahu Ekber.
Düştü mü lan?
<laughs> Atladım orada. <laughs> Can yedi.
Dur arabayla geleyim ben.
Ya arabayla gel. Hiç şey yapma. Buralar da güzel he. Babam. Ey be.
A V M mi var?
Yok abi. Silah em ben bu silahı seviyorum ya.
Ee,
Ben bu silahı alacağım.
al. Yalnız Hakan.
Bunu alınca hep...
Ben, ben hakikaten ben hakikaten oynayamıyorum ha.
Efendim abi.
Felaket kasıyor benim ya.
Güzel bu el, iki, ikimiz de kostümümüz birinci oluruz kesin. Ama sağlık şey lazım. Fazla yılanlık yapalım ya.
Hadi o zaman yılanlık yapacaksak.
Biraz kola mola bulalım da. Enerji içeceği. Havaya atayım bir kere.
Fişek mi buldun?
Ne?
elli beş önüne drop attı.
Yakın mı? Nerede abi göremiyorum.
El, el, elli beşte. Bak tam bu burada. Gel bak yanıma.
Yakınsa gidelim.
Hadi yürü yürü gidelim ya.
sekiz x var.
Sende sekiz mi var?
Yok bende altı var.
Al şeyi, karı al o zaman.
Vereyim mi?
Karı al, karı karı.
Vereyim al, al al.
Hayır hayır. Sen S K S'yi ver bana. Al. Abi alsana şu altı x'i. Al şu karı. Ver bana S K S'yi. Çabuk.
Ay dur yan. Dur S K S'yi vermedim abi. Al abi malzemelerini de attım.
Tamam.
Adam yok. Ana lan. Motor var. Adam sandım. Rob karşıda abi, köprüden geçelim şununla.
Aa, köprüden geçme. Pusu vardır belki.
Motosiklet süresim geldi ya.
Hadi sür hadi sür hadi. Tam arkana bineceğim, hadi sür. Tipe bak. Al. <laughs>
<laughs> Ön kaldırayım mı?
Kaldır hadi.
Kalkmıyor. Kalkmıyor. <laughs> Ağır geldi.
Önümüzden sıkıyorlar.
Allah. <laughs> Drop solda, sağda çatışma. Oo. Oo.
Kankiler nereden sıkıyorsunuz? Şu drop'a gidelim ya, gel. Hadi yanına, yan, yanına geliyorum.
Aha gördüm. Yok. Gidelim abi gel. Sen git git.
Yok yok.
Drop'a drop'a.
Savaşalım ya.
On... Aha sıkıyor, biri sıktı.
Göremedim ki. Ha, gördüm.
Öldü abi. <laughs> Salak ya. Kayanın üstüne çıkmış sanki beni öldürebilecek.
<laughs> Dur hacı dur, geleceğiz, size de geleceğiz, bekle. Şu drop'a bir gidelim de. Aa gel gel, al bak ne var.
Oo.
Hemen bırak karı.
S K S'nin parçaları fazlaysa alırım abi.
S K S.
Para takılmıyor ya onda. S K S'nin şeyleri şarjörü falan.
Attım yere zaten ya. Al attım.
Buna girmeyek. Neyse. Devam. Kan vakti.
Hakan. Şu karşı tepe şu şu karşı tepe iyidir gel.
Aynen. Bak kaşınıyorlar ya.
Gel sen gel gel. Onlar gelecekler bize gel.
İlle gel öldürün. Abi şu an görünmüyor neyse. Vallahi görünmüyor. Aha şimdi gördüm. <laughs>
Tamam işte buraya çöm buraya otur. Oh ku- kur bağdaşı. Yeşillik alan. Piknik yapalım.
Ke. Aynen.
Ee, <laughs> Tamam koruyalım.
Korona var abi, mesafeyi koruyalım. <laughs>
Ha, bu arada sizin orada da Zonguldak'ta da şeyden dolayı herhalde. Termik santrallerden dolayı. Evet, madenden dolayı evet.
Madenden. Aynen. Abi burada herkes riski yüksek ya.
Evet.
Çocuğundan yaşlısına.
Evet.
De çoğu emekli buranın.
Evet.
Genç kesim az
Ama
olacak.
işte ya işte işte insanlar artık bir umut.
Bir de abi buranın insanı da vurdum duymaz.
Niye?
Valisi, emniyet müdürü, belediye başkanı çarşıda eve gidin eve gidin diye koyuyor. Bunlar hala çarşıya iniyor.
E, burada da öyle. İzmir'de de öyle. Farklı mı İzmir'de?
En son en son iş ciddiye binince şimdi kimse yok ama.
İzmir'de de aynı.
Bu baya şey ya.
Bu- Ama sana şunu söyleyeyim var ya.
Orana göre Türkiye. He?
Buca var ya nasıl olur da bomboş Buca. Kafeler mafeler her yer kapalı.
Allah Allah.
Her yer kapalı. Hiç kimse yok.
Hmm. Hasan Ağa falan.
Bak e, adamlar nerede bak adamlar nerede? İşaret ediyorum.
Enemies ahead.
Tamam. Bayılttım.
<laughs>
<laughs> Abi bir tane daha var önde.
Bun, bunlar dört kişi.
Ah be, koşana da vuruyordum. Geliyor. S E D. Çıktı. Ağacın orada. Yedi bir tane. Ağacın arkasına geçti. S E.
Tamam. Gördüm.
Enemies ahead.
Bizi de göremiyor keriz.
<laughs> Ne bak adam adam bize sıkıyor yalnız.
Bize başka sıkıyor ya. Gördüm abi arkamızda.
Tamam, nerede?
Burada.
Enemies ahead!
Kayanın ardında. Kafa çıktı ve bayıldı.
E işte budur ya. İşte budur ya.
<laughs> Oraya kadar bomba gider mi ki?
Sen götürürsün ya.
Deneyelim.
Birini bayılttım.
Nerede abi?
İşte o orada. Aa, Teminki yerde. Bence alana doğru girelim hadi gel. Şu kayanın arkasına doğru gidelim. Alan kapanacak şimdi. Kalmayalım.
Şu adam ölmedi ya. Arkadaşı var mı ki? Bizi sıkıntı yapmasın abi. Gel şunu öldürelim ya.
Tamam bekle. Adam sana sıkıyor bak.
Aha. Geliyor abi, buradalar. Buradalar.
Nerede?
Abi koş, beni sıkıştırıyorlar.
Geldim. Geldim. Gel bana doğru. Gel bana doğru.
Direkt önümdeler. Abi sıktı.
Nerede adam?
Çok yakında. Biri burada. Kime pusmuş abi? Önümde, çimde. Önüm sandığımın iki metre önünde.
Tamam Hakan bir saniye. Alan öldürdü beni ya.
Oha. <laughs> Ne şanssızız ya.
Of. Güzeldi.
Aynen. De işte o adam.